İspanyolca 6. derse hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde 5M1K sorularıyla ir fiilini yan yana getirip cümle kurmayı inceleyeceğiz. Birinci olarak que. Que ne demektir? İkinci olarak cómo. Cómo nasıl demektir? Üçüncü olarak quién. Kim demektir? Dördüncü olarak cuándo. Ne zaman demektir? Beşinci olarak dónde, nerede demektir? Altıncı ve son olarak por qué, neden demektir? Evet, baştan söyleyecek olursak qué, ne, cómo, nasıl, quién, kim, cuándo, ne zaman, dónde, nerede, por qué, neden. Evet, ilk örnek cümlemize geçelim. Quién va al curso? Şimdi el curso kurs demekti. Biliyorsunuz biz ir fiilinden sonra yani va'dan sonra a edatımızı getiriyorduk. El curso yazarken a ve e yan yana gelince biz bunu al şeklinde yazıyorduk. Kuralımızı burada da uyguladık. Sıradaki örnek cümlemiz ¿Por qué no vas con ella? Por qué neden demekti. Vas gitmek, ir biliyorsunuz. Bunun çekimli haliydi. Bunu olumsuz yapmak için gitmek fiilinin başına no getiriyorduk. Con ile anlamına geliyordu. Ella öznemizdi. İlk başta derslerimde gösterdiğim tabloda görebilirsiniz. Neden onunla gitmiyorsun sorusunu sormuş olduk. Sıradaki örnek cümlemiz Cuándo vamos? Yani ne zaman gidiyoruz? Cuándo ne zaman demekti. Vamos ir fiilinin nosotros'a yani biz öznesine karşılık gelen ir çekimli fiiliydi. Vamos gördüğümüz zaman biz yani gidiyoruz demiş oldum bu yüzden. Sıradaki soru cümlemiz A dónde vas? Nereye gidiyorsun? Biliyorsunuz A edatını biz önceki derslerimizde ir fiilini çekimlerken nereye gideceğimizi söylerken fiilden, mastar fiilinden önce kullandık. Burada da nereye gidileceğini sorduğu için nereye gidileceğini sorarken yine A edatını kullanıyoruz. Soru cümlesinin başına getiriyoruz A edatını. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu dersimde bu kadar. Görüşmek üzere bir sonraki derslerde. Gracias.